Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, keyifler yerindedir, sağlıklar afiyettedir. Bugün sizlerle yapmış olduğum yirmi tane Trial of Chaos ve üzerine bonus olarak da yirmi tane Trial of Trialmaster e, farmını konuşacağız. Dönüşleri nasıl oldu, güzel mi oldu, iyi mi oldu? Valla şöyle söyleyeyim, baştan çok şanslı. Bu sefer bayağı şanslıydım. Bayağı fantastik dönüş aldım yani. E, rakamlar birazcık abartı. E, muhtemelen siz yaparken tabii ki daha şanslı olacaklar vardır. Daha iyi eşyalar belki düşer vesaire ama bu göstereceğim rakamlar ortalamanın üzerinde. Baştan uyarayım yani, size bu kadar düşmezse gelip de bana e, ya kel nedir bu, ben senin kadar alamadım falan demeyin. Ama e, oldukça iyi bir farm olduğunu düşünüyorum. Ben daha önce Trial e, of Chaos çok fazla yapmamıştım. Çok üzerinde durmamıştım. Çünkü ben statik farmları çok sevmiyorum. Ama önümüzdeki dönemde bu farmı yapmayı düş- düşünebilirim. Çünkü gelecek yamayla beraber, e, bir sonraki büyük yamayla beraber buradan düşecek ekstra soul core'lar var. Ve o soul core'lar da muhtemelen ligin bu döneminde bayağı pahalıya gelecektir. O yüzden biraz şanslı olursanız dönüşünüz çok daha fazla olabilir. Yani şöyle söyleyeyim, masraf kazanç oranına göre özellikle bir sonraki yamada yapacağınız bu farmla beraber oldukça iyi kazançlar alabilirsiniz. Ortalama bir karakteriyle çok rahat yapılabiliyor çünkü. Ve ligin ortasında olsa bile daha güçlü bir karakter yapmanızı sağlayabilir bu farm. Birazcık sabır, yani kolay bir farm ama sabır gerektiriyor. Çünkü normal daha önceki konuştuğumuz farmlara göre süre birazcık daha uzun. Çünkü yine, e, daha önceki videolarda şuralara bırakayım o videoların linkini de nasıl yapılacağından bahsetmiştim. E, birazcık daha böyle uzun sürüyor ama dönüş bir o kadar iyi oluyor. E, söyleyeyim. Yani birazcık ön yargılar vardı o videoların altındaki yorumlarda ama inanın ben de farm yaptıktan sonra belli noktalarda gözlerime inanamadım bu dönüşlerle alakalı. Şimdi şu gördüğünüz sekme benim aldığım bütün farm. İşte ıvır zıvır, sarı eşyalar, şunlar bunlar, onları çıkarıyorum. Yine, e, yapacağımız tabloda küçük currency'leri çok fazla işin içine katmayacağız. İşte bu yok Blacksmith'tir, zarttır, zurttur, onları falan koymayacağız. Bizim esas kazancımız şunlar ve şunlar. Ve ayrıyetten Raw Divine. İşte Chaos, zaten ismi Chaos Trial olduğu için, Trial of Chaos <laughs> olduğu için bayağı bir kaos düşüyor. Bilmiyorum onunla mı alakalı ama içeriden bayağı güzel kaos alıyorsunuz. Ya ortalama iki nokta üç gibi bir kaos düşürmüşüm ben içeride. Ya bunun sebebi aralarda şeyler falan geliyor. Zaten videonun başında izlediğiniz görüntülerde, e, fark etmişsinizdir. Seçim alanı var. Seçim alanında birçok kez ben kaos gördüm. Bir kere Divine gördüm zaten. Onun haricinde üç Divine'ı da şeyden, e, Trialmaster'ı kestikten sonra oradan düşen bir tane ekstra e, Inscribe Ultimatum, e, ona özel. O da çok büyük şans bu arada. Yani olağanüstü bir şans öyle bir şey düşmesi. üç tane Divine Sacrifice ettim. Trial'ı bitirdim. Bana üç tane daha attı. Tak diye altı Divine düşürdüm böyle tek bir anda. Muhteşemdi orası. Ve evet, şimdi kazanç tarafına geçelim. Bakalım neler kazanmışız, nasıl kazanmışız, ne kadar vakit harcamışız. Dönüşlerimiz. Normal şeyden Divine'ın fiyatı dört yüz doksan beş Exalt olarak aldım. Haberiniz olsun. Bu videoyu izlerken belki bu rakam daha yüksek olur ya da daha düşük de olur. Ama yani buradaki kazanç oranını çok fazla etkiler mi? Tabii ki etkiler ama şey gibi düşünün. Ben bu videoyu bu bugünden üç gün önce çektim. Öyle hesaplayın. üç gün içerisinde ne kadar zam geldiyse artık Divine'a. Bir Divine dört yüz doksan beş Exalt. Exalted altmış bir tane. Orb of Chance. Bunu niye yazmışım buraya? Enteresan. Dikkat etmemişim. Okey. Orb of Chance bir önceki şeyden kalmış. Ben bunları duplicate ediyorum. Bir önceki mesela Expedition'dan direkt aldım. Ha, bak burada. Oradan silmeyi unutmuşum. Okey. Ee, Chaos, Vaal, Regal, Gem Cutter ve Soul Core'lar. Bu Soul Core'ları teker teker telaffuz etmek istemiyorum. Şeydeki gibi ya. Ne o? Organize işler Sazal Sarmanı'nda var ya, oradaki takım isimleri. Kıs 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 güleceğim ya, bu isimleri nereden buluyorsunuz falan diye, hakikaten öyle isimler. Kolotul, Takati, Zalatıl, Atmahua falan böyle garip garip kabile isimleri bunlar herhalde. Ee, şeyde vardı, Path of Exile birde e, birlikte vardı bunlar. Şey, kabilelerin savaşında siz de böyle T F T oynayanlar orada böyle T F T gibi board'un üzerinde oynuyordunuz. Orada sanırım vardı bunlar. Neyse, e, dediğim gibi esas kazanç burada ve Tikaba en büyük voley. Onu göstereyim hangisi olduğunu. Şu. Bu arkadaşlar inanılmaz bir e, kazanç. Çünkü bu ekstra yüzde on iki critical damage bonus biliyorsunuz şeyler kullanmayı seviyor bunu. E, Lightning Spear'lar kullanmayı seviyor bunu. O yüzden bunun fiyatı astronomik. Diyeceksiniz abi bu bu kadar fiyatı pahalı değil. Yani nasıl oluyor falan diyeceksiniz. Şöyle bir şey göstereceğim size. Satışlarınızı yaparken lütfen daha şuradan bir tane alalım. Şimdi burada ufak bir trik var. Bunu diğer currency'leriniz için de kullanabilirsiniz. Bende bir tane bundan var. Karşında Exalted istiyorum diyorsun. Sana diyor ki bir tanesine dört yüz altmış iki veririm diyor. Peki abi ben bundan almak istiyorum diyorsun. altı yüz otuz sekiz diyor. Peki ben bunu yaklaşık bir, bir saat önce bir tanesini ne kadar satmışım? sekiz yüze. Ve fiyatı sürekli oynak. Dostlar, şurada size verdiği fiyatı sakın şey yapmayın. Böyle özellikle yüksek fiyatlı currency'lerde her zaman şuna bakın. altı yüz otuz altı, dört yüz altmış iki. Çok büyük zarar edersiniz. Yani yüzde otuz gibi bir zarar söz konusu eğer buradaki fiyatı koyarsanız. O yüzden öncelikle şuraya koyun. Buradaki fiyatına bakın. Bakın bir saat önce sekiz yüzmüş. Yine bunun fiyatı yükselir diye tahmin ediyorum. Çünkü acayip oynak bir fiyatı var. Ben şöyle göstereyim bakın. altı yüz otuz altıda bir tane var. altı yüz otuz sekizde sonra yedi yüz kırka falan gidiyor. Ben sekiz yüze koymuştum. Bir tane satıldı. Ve diğerleri için de aynı durum söz konusu. O yüzden fiyatlandırmaları o şekilde yaptım. Haberiniz olsun. Ee, kazık yemeyin. Oyun sizi kazıklamaya çalışıyor. Ee, oyuna kazıklanmayın. Bunun tanesi sekiz yüz. beş bin altı yüz Exalt sadece buradan gelmiş. Yani bu sekiz yüz Exalt da neredeyse iki Divine'a denk geliyor dostlar. O yüzden bu çok büyük bir jackpot. Ben yedi tane buldum. Yani sırf bundan on iki Divine falan kazandım. Öyle düşünün. Siz de runlarınızda eğer bundan görürseniz bana bir anda iki kere falan düştüğü oldu. Zaten gördüğünüz onlar haricinde benim sattığım şeyler var. Ben Trial of Chaos'a bayağı girdim. Neden girdim? Bir önceki videomu hatırlarsanız şey, e, Pokeminion build'ında içeride bayağı bir şey aradım. Ben Beast aradım. O sırada deli gibi farmladım. En son dedim ki yeter. Yeni build'a geçiyorum. Zaten görmüşsünüzdür. Yeni build'dayım şu an. Ee, onu da belki bir videosunu yaparım isterseniz. Bayağı güzel bir build oldu. Bayağı tatlı bir build oldu. Onu da yapabilirim isterseniz. Ve burada da gördüğünüz üzere birincisi bu. İkincisi de Jihuani. Bu da tanesi ne kadar ediyor? bir, yedi, yüz yetmiş kaos falan ediyor. Pardon, exalt ediyor. Bu da böyle minik jackpot. Bu büyük jackpot. En büyük jackpot da aslında Trialmaster tarafında ama Trial Master'dan çok da iyi dönüş <laughs> olmadık açıkçası. Orada yapacak bir şey yok. Ve ben toplamda yirmi run'da düşürdüğüm işte Deadly Fate'ler, şunlar var, Deadly Fate vesaire nedir derseniz işte şunlar Deadly Fate, Cowardly Fate ve Victorious Fate. Bu üçünü birleştirince Trialmaster'a girebiliyorsunuz ve bunların fiyatları da ona göre değişiyor. En rare'i bu. Bunun fiyatı en fazla. Bu ikisi çok benzer fiyatlarda. Bir önceki videoda zaten anlatmıştım bunu. Ama günden güne de çok farklılık gösteriyor bunların fiyatlarını. Haberiniz olsun. Evet, geldik şimdi tekrardan. Toplamda on bin dört yüz seksen sekiz Exalt düşürmüşüm. Bu da dört yüz doksan beş, em, Exalt Divine. yirmi bir nokta on dokuz Divine denk geliyor. Ve komik ama gerçek Inscribed Ultimatum buraya girmeniz için gerekli olan, e, anahtarın fiyatı ne kadar? Tanesi bir Exalt arkadaşlar. Toplam masrafım yirmi Exalt. Çok komik. Yani yirmi Exalt verip karşılığında on bin dört yüz seksen sekiz Exalt aldım. Yaklaşık dört saatte. Yani Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz ama çok acayip iyi farm ya. Bir sonraki ligin başlangıcında bu çok rahat yapılabilir. Çünkü diğer farmlara göre de oldukça kolay. Çok büyük bir yatırım gerektirmiyor. Sırf bunu farmlayarak ligin başında şu soul core'larla gelecek yeni soul core'ları da düşünecek olursak böyle hani sağlam soul core'lar geleceğinden bahsediyor işte G G G. Onlarla beraber buradaki kazancı daha da arttırabilirsiniz. Dediğim gibi yirmi bir nokta on dokuz toplam masraf sıfır nokta sıfır dört Divine, toplam yirmi bir nokta on beş Divine. Trial başı on iki dakika dedim. Ee, Trial Master'ı eklemedim oraya. Trial Master'da koyarsanız oradaki animasyondur, öldürmedir, lootlamadır falan on dört on beş dakikaya falan denk gelir diye tahmin ediyorum. Çünkü öyle bir de şeyleri falan takıyorsunuz. O tokenları falan takma süreci var ama üç dakika değil yani. Maksimum iki dakika falan. Yani on dört dakikaya falan denk gelir. Ee, on iki dakika civarında yaparsınız diye tahmin ediyorum. Eliniz alıştıktan sonra toplamda trial süresi iki yüz kırk dakika. Yani isterseniz şunu şöyle de yapabiliriz. Hani bunu beş de yapabiliriz isterseniz. beş yaparsak da dört nokta yirmi üçe gelir ama yani bir saat sağ solu ben çok koymak istemiyorum burada açıkçası. Çünkü farm gerçekten akıyor. Şey de var. Böyle ufak ufak animasyonlarda yanda sağda solda yaptığınız işleri de toparlayabilirsiniz. Mesela yanda dizi izliyorsanız dizinin yeni bölümüne geçmek için ufak animasyonu <laughs> bekleyebilirsiniz. O şekilde yapabilirsiniz. O yüzden çok büyük bir süre kaybı olmuyor. Yani toplam iki yüz kırk dakika dediğim gibi dört saat ve saat başına kazanç beş nokta yirmi dokuz Divine. Ama dediğim gibi bu ortalamanın bayağı üzerinde, ben acayip şanslıydım. Ee, yani siz o kadar şanslı olur musunuz bilmiyorum. İnşallah olursunuz. Hatta benden de daha şanslı olursunuz diye ümit ediyorum ama bu ortalamanın üzerinde bir kazançtır. Ama yine de baktığımızda Expedition'da iki nokta seksen üçtü. Burada bir nokta doksan yedi idi ama ya bunda bayağı şanssızdım. Expedition'da da çok şanslı değildim ama burada şans yüzüme güldü. O yüzden beş nokta yirmi dokuz. Şunu da söyleyeyim dostlar. Yani çok fazla video görüyorum. İşte şuradan Divine'lar yağıyor. İşte buraya gir, Divine'lar üzerine akacak. Şudur budur. Bayılacaksınız şudur. Abi gerçekten prim vermeyin. Çünkü yüzde doksanı gerçekten bait, clickbait yapıyorlar. Özellikle yabancılar bunu yapmayı çok seviyor. İşte saat başı on Divine. Abi saat başı on Divine diye bir farm yok. Herkes onu yapardı o zaman. Saat başı on Divine yok. Adam gidiyor. Videosuna da böyle en güzel sahneleri seçiyor. elli tane yapıyor. yirmi beş tane yaptım diyor. Oradan koyuyor böyle en karlı runlarını. on Divine. Sırf ilgi çekmek için, sırf sizi videoları çekip baitlemek için Allah aşkına düşmeyin. Ee, ben burada olabildiğince objektif olmaya çalışıyorum. Hani şanslıysam şanslı olduğumu söylüyorum. Şanssızsam şanssız olduğumu söylüyorum. O yüzden hani illa da bana inanacaksınız diye bir şey yok. Ama, ama clickbait atanlara Allah aşkına inanmayın. Vaktinize, zamanınıza, eforunuza yazık olur. Çünkü öyle bir şey yok. on Divine, saat başı on Divine veren bir farm olsa kimse başka bir şey yapmaz. Herkes onu yapar. Öyle bir dünya yok. Ya da işte Divine'lar üzerinize akıyor olsa baş, başka content yapmaz. Herkes o Divine akan yere gider, çeşmenin altında elini tutar. Bunların hepsi arkadaşlar çok büyük bait, yemeyin diye uyarıyorum. Ben de zamanında çünkü böyle çok video gördüm. Merak ettiklerim oldu, denediklerim oldu. Çünkü ben farm yapmayı çok seviyorum biliyorsunuz ki. Ama öyle bir şey olmuyor. Öyle bir dünya yok. beş nokta yirmi dokuz Divine yüksek gözükebilir. Diğerlerine göre özellikle, yani diğer ikisinin iki katı, üç katı falan gibi gözükebilir. Ama dediğim gibi ben bunun ortalamanın üzerinde olduğunu düşünüyorum. Şu bir, iyi bir şansla elde edilmiş bir kazanç olduğunu düşünüyorum. Bunun hakkı benim gözümde yani dört civarı, üç buçuk dört civarıdır. Şanslı olursanız böyle rakamları çıkabilirsiniz. Ama dediğim şey, tekrarlayacağım. Ee, Chaos Trial'da gerçekten, aa, ismini değiştirmeyi unutmuşum, bir dakika. Bunu Trialmaster artı Trial yapalım. Karışmasın. Okey. Ee, ne diyordum? Ha, gösterdiğiniz, verdiğiniz efor, yaptığınız masraf karşılığı aldığınız dönüş gerçekten çok iyi. Bir de şeyler falan denk gelirse, bana mesela sadece bir tane Divine tercih denk geldi. Bu yirmi tane run'ımda toplamda kaç ekran? Her birisinde yedi ekran, yüz kırk tane seçim ekranı. İlk üçünü çıkarırsak on, otuz, yüz on tane seçim. Currency seçim ekranında sadece bir kere Divine denk geldi. Ve o da birlik geldi. Onun üçlükleri falan filan geliyormuş. Ama dediğim gibi şansıma bir tane şey düştü. Trialmaster'dan düştü. O birazcık toparladı Divine tarafını ama Raw Currency'dir, şudur budur. Yere düşen eşya veya işte, e, seçenek eşya olarak çok fazla bir şey beklemeyin. Ben bir tane satılabilecek bir eşya buldum. Onun haricinde eşya da göremedim açıkçası. O yüzden buradan aldığınız genel itibariyle Soul Core'lar ve şu, e, tokenlar Deadly Fate, Cowardly Fate ve Victorious Fate, e, bu üçü size kazandıracaktır. Trialmaster tarafı tam bir komedi. Onu söyleyeyim. İşte bazen şey soranlar oluyor. E, yorumlarda vesaire şeyler falan soruyor. Abi işte boss farmı nasıl? Bosslara, bossları farmlayarak işte şey yapılır mı? Nedir? Kazanç elde edilebilir mi? Dostlar, boss farmı diye bir şey yok. Boss farmından kazanan insan yoktur. Ee, kazandığını iddia eden varsa da az önce dediğim gibi clickbait'tir. İşte yüz tane şey döndüm, e, Zeş döndüm, işte şu kadar kazandım. Hayır, o kadar kazanmadı. Kimseyi kandırma. Öyle bir dünya yok. Yani şu anki boss'ların elindeki droplarıyla beraber mesela ben yirmi tane Trialmaster döndüm. Birazdan droplarına bakacağız. Bakınız, zararım bu. Kar yok. Boss dönmenin tek bir amacı vardır. Hani kendinizi güçlü hissediyorsunuzdur. Oradan istediğiniz bir loot vardır. İşte Arbiter'dir, Zesh'tir, Trialmaster'dır. Artık neyse Expedition boss'udur. İşte Potion için, işte Sacred Flame için, efendime söyleyeyim Bu tarz işte no, e, Jewel için, e, Adorned için falan böyle şey yaparsınız. Bir çaba gösterirsiniz. E, şansınız yardım eder, bir tane düşer. Şansınız yardım etmez, bir tane bile düşmez, pes edersiniz. Bu işler böyle arkadaşlar. O yüzden şey yapmayın. Hani Trialmaster veya X, Y, Z Pinnacle bosslarının farmı diye bir şey yok. En azından bu dönemde böyle bir şey yok. Belki ileriki sezonlarda daha karlı olur ama e, bunlara girip de bakın ben mesela ne harcamışım? yirmi Deadly Fate, yirmi Cowardly Fate, yirmi tane Victorious Fate harcamışım. Ki bunları parayla satın aldım. E, şeyden eksilmesin diye. Şurada farmın dönüşünden kullanmak istemedim. Sonra bunları satacağım. Çok sorun değil, sıkıntı değil. Ama toplamda üç bin iki yüz Exalted vermişim. altı, altı buçuk Divine. Bir tane şey düştü işte o dediğim e, Inscribed Ultimatum şeyi düştü. E, üç Divine Sacrifice üç aldı diye. Oradan bir üç Divine aldım. Geri gelen hiçbir şey yok. Acaba yok mu var mı? <laughs> Birazdan bakacağız. Belki de Adorned düşürdüm. Sona saklıyorum böyle. Ben de clickbait atıyorum size. Ama e, şöyle söyleyeyim. Adorned'un sanırım düşme oranı ellide bir gibi bir şeyden bahsediliyor. Yani elli kere girerseniz bir kere düşer gibi bir durum söz konusu. Ama o kadar girer misiniz? Yani elli kere giriş eşittir altı bin dakika. O da yani yüz saate falan denk geliyor. yüz saat uğraşır mısınız Trial of Chaos'ta? Oradan siz e, karar verin bu işe. O yüzden çok tavsiye etmiyorum. Ne bu Trialmaster farmını ne de herhangi bir Pinnacle Boss farmını. Arbiter belki olabilir. Arbiter'den yani güzel dropları var. E, güzel belki dönüş alırsınız. Ama yine şans gerektiriyor. Çünkü orada da çok patlak şeyler gelebiliyor. İşte göğüslük, body armor çok kötü modları var. Sacred Flame her seferinde düşmüyor. Yani o yüzden bilmiyorum, size kalmış o durum. Şey falan da gitti biliyorsunuz. O o e, Socketable muhabbeti de gitti. Artık Perfect Jewel Orb da para etmiyor o kadar fazla. O yüzden onu da birazcık kazanç düştü. Tamamen size kalmış. Ben olsam tokenları bol bol satardım. Gidip yapmak istediğim build'a eşyaları o şekilde alırdım. Dedik ve evet, Trialmaster dönüşü bu şekilde oldu. Gelin şimdi isterseniz ben ufak bir hazırlık yapayım. Trial Master'ın droplarına beraber bakalım. Çünkü onların üzerine bir takım şeyler deneyeceğiz. Ee, özellikle kafalık var ya, o kafalığa şey atacağız. Vaal atacağız bol bol. Bakalım bir şey bulabilecek miyiz? Hadi bakalım oraya geçelim. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Bu bölümde gördüğünüz üzere Trial Master'dan aldığımız lootları ezeceğiz. E, Adorned düşmedi. Tabii ki düşseydi zaten videonun başında gördünüz. Hiç <laughs> orada lamicimi yapmaya gerek yok. Sürpriz yok yani videonun sonunda. Ne yapacağız? Ya şunlar, ya belki bu para etme potansiyeli var ama bunlarla hiç uğraşmayacağız. Toplamda bir, iki, üç, dört, on. Evet, yirmi tane lootumuz var. yirmi tane Trialmaster'dan yirmi tane lootumuz. sekiz tane, pardon on tane helmet düşmüş. Bu helmet'ın olayı nedir? Glimpse of Chaos denilen bir helmet bu. Bunun özelliği can be modified while corrupt diye bir özelliği var. Yani bunu istediğimiz kadar vaal vurabiliyoruz ve oldukça da ucuz diye biliyorum bu helmet ne kadar?
Evet, on exalt civarı falan. Hadi bilemedin yirmi olsun. Tanesi yirmi falan. Bunun olayı nedir? Ee, üzerindeki enchantlar şunlar gelebiliyor. İşte Meta Skills, Gain Energy, Skill Effect Duration, Void Cries, Area of Effect, Presence of Area of Effect, Cooldown Recovery, Effect of Curse ve Extra Chaos Damage. Hatta farklı galiba damage modları da gelme ihtimali var bunda. Yeterince üst tarafa mod getirdikten sonra eğer oyunda kullanılan bir helmet'a dönüştürebilirseniz o üzerindeki modifier'lar kalıyor ve o helmet'a dönüşüyor. Bu da şu anlama geliyor. İnanılmaz değerli bir eşya olma potansiyeli var. Ben zannetmiyorum öyle bir şey olacağını ama bakalım, şansımızı deneyelim. İlkinden başlayalım. Bu arada ben bunlara maksimum quality bastım ve üzerine soket attım. Bilmiyorum ne kadar etkili. Deneyelim. Ne oldu? O direkt patladı. Hop. Aga ne oluyor? Bir dakika. Heh, ne oldu? Olmadı galiba. Allah Allah. Heh, bir şey geldi sonunda. Üsttekiler, alttakiler gidiyor yavaş yavaş. Ne oldu? Halo maske dönüştü. Acaba para eder mi? Dur sonunda bakarız. Bu direkt patladı. Area of Effect geldi. Hadi bakalım. Curse Magnitude. Aha! Bu para edebilir. Bakayım. Böyle bir şey yok. Bunun para etme olayı var mı acaba ya? Bir dakika. Buna bir bakmamız lazım. Çünkü bu kullanabilir diye düşünüyorum. Dur bakalım, bakarız ona. Devam. Direkt dönüştü. Oğlum. <laughs> Ya modifier var önce. Çok hızlı oldu. Bir tane vurmuş olabilirim. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ee, kullanılıyor mu tam Radiant Grip kullanılıyor olabilir. Evet, üzerinde şeyler kaldı bu arada. İyi ki quality ve şeyi atmışım. Belki değmiş olabilir. Bunun fiyatına bakmak lazım. Bu peki? Bu da yok tabii ki. Ama kendisi para ediyor. Okey. Tamam. Ben birazcık daha uzun sürmesini beklerdim. Birazcık daha heyecan olması beklerdim ama sadece şuradan bir verim alabildik. Ama dediğim şeyi görmüş oldunuz. Bu e, eğer böyle şey kullanıyorsanız, unique bir helmet kullanıyorsanız bunlardan bir sürü alıp şansınızı deneyebilirsiniz. Üzerindeki e, mesela bu Curse Magnitude artı Area of Effect e, sizin mesela kullandığınız unique helmet'e gelirse veya işte şuradaki modlardan bir tanesi denk gelirse ve bunlar işinize yarıyorsa gerçekten build'inize güzel bir katkı yapabilir. Ama çok verimli olmadı açıkçası. Yani iki tane vurduk. Diğerleri çöp oldu gördüğünüz üzere. E zaten buranın da amacı buydu. <laughs> Eğlendik mi? Eğlendik bence. E, diğerlerine hiç dokunmayacağım bile. E, dediğim gibi, az önce söylediğim gibi Trialmaster tarafı birazcık daha böyle şey, hani Eğer addon düşüremiyorsanız çok kazançlı olduğunu düşünmüyorum. Ya da işte böyle bir şey, bunun böyle liste halinde uzayan bayağı böyle altı modifier'lı falan versiyonu, ne bileyim böyle değerli bir helmet'e denk gelmezse oradan bir şey almanız çok mümkün olmuyor. Ama işte belki önümüzdeki e, şeyde Yama'da Zecht'in öncesindeki alanın da bufflanmasıyla beraber boss farm olarak o denenebilir ama onun haricinde boss farmların çok etkili olduğunu düşünmüyorum. Omen'lar da bir yerden sonra değerini yitirecek eğer bir sonraki yamada o ritüel tarafında şeyler artacaksa, droplar artacaksa Omen'lerin de fiyatları düşecektir diye düşünüyorum. Dedik ve videonun sonuna gelmiş olduk. Böylelikle yirmi tane e, farmlama serimiz bu şekilde devam etmiş oldu. Önümüzdeki günlerde farklı contentlerle, benzer contentlerle aslında yine karşınızda olacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım yararlı olmuştur sizler için, bir fikir edinme adına güzel bir tecrübe olmuştur diye ümit ediyorum. Eğer beğendiyseniz bir beğeni, eğer hala takip etmediyseniz bir takibinizi alırım. Çok teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.